Değerli dostlar, yeni bir bölümden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Karavanla bir yaz tatili programımız vardı. Şimdi onu uygulamak üzere bugün sabah saatlerinde Bursa'dan yola çıktık. İlk durağımız Ayvalık olacak. Ondan sonra Ege'den sahil kasabalarından yavaş yavaş Datça'ya inmeyi planlıyoruz. Şu anda Kemalpaşa ilçesine varmak üzereyiz. Burada bir durduk, soluklandık. Şimdi yola çıkmaya hazır vaziyetteyiz. Rotamız gerçekten belli değil. Nerede durup nerede konaklayacağımızı bile bilmiyoruz. Tamamıyla kafamıza göre takılacağız diyebilirim. Sizler de yaptığımız bu kampa şahitlik edin istedim. Şimdi yola çıkalım isterseniz. Görüşmek üzere.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. Fast away The old year passes.
Güzel bir İzmir sabahından hepinize selamlar, sevgiler olsun. Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Akşam geldik buraya. Bostanlı sahilde yer bulamadık. Fena bir kalabalık vardı. Hemen ikinci alternatif olan bu Mavişehir tarafına karavanların da park edebileceği güzel bir alan yapılmış. Akşam burada kaldık. Şöyle bahçede göstereyim size. Güzel bir manzarası var. Evet. Burası sakin ama Bostanlı böyle değil. Kısa bir özet geçmem gerekirse Bursa'dan çıktıktan sonra Ayvalık tarafına geldik. Cunda'da karavan kampı yapmamıza izin vermedi jandarma personeli. Büyük bir ihtimalle yangınlar sebebiyle. Ayvalık'ta nereye gittik? Sarımsaklı plajını geçtikten sonra Badavut plajı denen bir yer vardı. Karavanların da herhalde kaldıkları bir alan diye tahmin ediyorum. Çünkü gittiğimizde birkaç tane karavan vardı. Çok kalabalık değildi. Yalnız gece saat 10'da bir rüzgar başladı kardeşim. Sabah saat 6'ya kadar sanırsın ki deprem oluyor. Rüzgarın şiddetinden ne dışarı çıkabildik ne denize girebildik. Arabanın içine tıkıldı kaldık anlayacağınız. Sabah 6'da apar topar hemen oradan ayrılıp yine İzmir'in Dikili ilçesine geldik. Orada güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra Bademli köyünü aşıp Pisa koyuna geçtik. Bir gece orada konakladık. Orası güzeldi. Yine çok kalabalıktı yalnız. Günübirlikçilerle birlikte. Denize girmek istediğin zaman da havlunu koyabilecek bir yer falan bulamıyorsun. Oradan Çandarlı'ya, Çandarlı üzerinden Aliağa'ya ulaştık. Aliağa benim için özel bir yere sahip. Bundan tam 30 yıl önce Lise 2'nin birinci dönemini ben İzmir Aliağa Lisesi'nde okudum. Hemen o görseli de şuraya bir yerleştireyim. Çocukluk arkadaşım Veysel vardı. Veysel'i de aradım. Veysel'le de görüştüm. Eşiyle beraber bizlere misafir oldular. Çay kahve içtik. Çok keyifli bir zaman yaşadım.
Aliağa'da da bir gün kaldıktan sonra dün itibariyle İzmir'e geçtik. Dün amcamlarımı ziyaret ettim. Bugün bir başka amcamı ziyaret edeceğim. Ondan sonra da buradan rotamız Selçuk'a devam edeceğiz. Selçuk, Efes. Durum bu.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la la la.
Şirince'den hepinize selamlar, sevgiler olsun değerli dostlarım. Az evvel Ürkmez'den yola çıkıp İzmir'e mi bağlı? Tabii Efes Selçuk'a bağlı Şirince beldesine geldik. Arabamızı da arkamda gördüğünüz gibi şu şekilde park ettim. Birazdan sokaklarını birlikte gezeceğiz. Şaraplarından tadacağız. Tavsiyelerimiz olacak. İzlemede kalalım lütfen.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la.